İçim ürperiyor. Ya evde yoksan? Sabahlara kadar.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğumuz benim çok değerli bir arkadaşım. Duru görüsü, üçüncü gözü açık, spiritüel bir danışman. Aslı Güder'le her yılın son ayı, hatta son haftası gelecek yıl neler olacak minvalinde röportajlar yaparız. Yaptığımız söyleşilerde gelecek yılın öngörülerinde bulunur. Bunlardan biraz bahsetmek isterim. 2 yıl önce Aslı Güder'le yaptığımız bir söyleşide Aslı, İspanyol gribi tarzında öylesine bir veba gibi bir şey yayılacak ki yayılan bu hastalıktan Avrupa çok etkilenecek. Hatta Çin de etkilenecek demişti. Ya Aslı bunları yazmayalım, kimler inanır? Hani beni bile çok aşan komplo teorisi demiştim. Ondan sonra başka neler var? Aslı'cığım hoş geldin. Miami'ye selamlar.
Merhaba, merhaba. Merhaba İzzet Bey. Nasılsınız?
O kadar çok soru gelmiş ki şaşırdım. Yani elekten geçirmek için çalışanların durumunu konuşacağız. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Burçlar yok efendim. Cevaplar vermeye çalışıyorum. Bundan 3 sene önceydi zannediyorum. Dedi ki Paris'te bir saldırı olacak. Saldırıda dedi makinalı tüfekler kullanılacak ve 10 kişinin üstünde entelektüel insan hayatını kaybedecek dedi. Aslı bu bombalı saldırı olmasın dedim. Lütfen bombalı yazmayın dedi. Makinalı tüfekler yazın dedi. Ve hemen bir hafta sonrasında Charlie Hebdo saldırısı gerçekleşmişti. Bu sene içinde bir özür borcum var Aslı'ya. Bu sene röportajlarımızı Hürriyet'in ya da Süper Haber'in arşivlerinde bulabilirsiniz. Bu sene olimpiyatlarla ilgili bir sıkıntı hissediyorum. Olimpiyatlar olmayacak gibi dedi. Aslı artık bunu yazarsan bana deli derler, lütfen yazdırma dedim. Onun için özür diliyorum Aslı'dan.
Estağfurullah. Ben de bazen söylediklerime inanamıyorum ama işte sonuç olarak çıkıyor.
Son bir ilginç anekdot anlatayım. Geçen sene Rusya'ya meteor düşecek diye yazmıştık söyleşide. Hemen hemen bir hafta sonrasında meteor düştü. Bu arada da ben o kadar çok telefon aldım ki Herkes bana delirdin mi? Meteor nereye düşecek? Rusya'da ne alakası var demişti. Aslı'nın öngörüleri çoğunlukla bingo çıkar. Sürekli sayı artıyor. Onun için ben konuşmayı uzatıyorum. Aslı, Miami nasıl? Birazcık Miami'yi anlat. Aslı Miami'ye yerleşti. Orada var mı sıkıntılı durumlar?
Evet, burada da var tabii. Herkes sokağa çıkma yasağını kendisi yapıyor. Alışveriş marketindeki raflar, eczanedeki rafların hepsi bomboş. Ve burada böyle şöyle bir şey var. Herkes kısıtlı sayıda ekmek, kısıtlı sayıda yumurta ya da kısıtlı sayıda makarna, süt alıyorlar. Her aileye düşen rakam 2 adet. Onun üzerine almak yasak.
Mesela sen 2 adet mi süt alıyorsun eve en fazla?
Evet, iki tane. Her aileye düşen sayı iki tane. Daha fazlasına izin vermiyorlar. Zaten kimse de ona tenezzül edip almıyor. Çünkü bir başkasına kalsın, başkasının hakkını kullanmamak için. Her yerde olduğu gibi burada da sıkıntılı günler yaşıyoruz. Evdeyiz sürekli. Evet.
Sokağa çıkma yasağı var mı?
Tabii var, sınırlı ölçüde var. Yani çıkmazsanız iyi olur diye bir yazı geldi bize.
Ve uyuluyor mu?
Evet. Uyuluyor, evet gerçekten uyuluyor. Burada bankaların dışında hiçbir yer açık değil. Her yer kapalı ve insanlar ihtiyaçlarını giderip hemen eve geliyorlar. Yani öyle sokakta bir dolaşan insan ya da sohbet eden insan, birbirlerine giden insanlar bile yok. Yani sosyal görüşme bile neredeyse yok.
Amerika'da, Miami'de Aslı Hanım efendim sormuşlar yeni gelenler. Ekonomi ne zaman düzelir? Bunu soracağız. Yurt dışından gurbetçi arkadaşlarımızdan çok soru geldi. Türkiye'ye gelebileceğiz mi? Sınırlar açılacak mı diye.
Hı
Hala parası olanlar var. Borsaya yatırım yapabilir miyim diyor ya da borsaya girmiş. Onu soracağız. Geleceğin mesleklerini çok merak ediyorlar. Bundan sonra yeni dünya düzeninde bunları soracağız.
hı.
Ama ben söyleşiye Aslı'nın en son yaptığımız röportajıyla şu anda bir rekor kırılıyor. Yayına gelen 1058 kişi var. Bugüne kadarki en yükseğimiz. Demek ki devamlı duru görüsü olan, medyumik güçleri olan arkadaşlarla söyleşi yapmak lazım. Mart ayından sonra insanların bilinçaltı ortaya çıkacak. Ve fakat bilinçaltını mı yaşıyorlar, gerçekleri mi bir türlü karar veremeyecekler.
Hı hı. Evet.
2020 Mart ayından itibaren Türkiye ekonomisi zorlu bir sınavdan geçecek.
Hı hı.
Çin'de toprak altında yaşayanların intikamı ortaya çıkacak, hortlayacak.
Ruhlarına intikam alacak. Evet.
Mart ayında öyle bir şey yaşanacak ki insanlar gerçek bir rüya mı yaşıyor bilemeyecekler demişsin.
Evet.
Bugüne kadar olmayan bir şeyin var olduğunu söylediğinde gerçekten bunu hissediyor muydun?
Evet hissediyorum.
Yaşadığımız
Aslında 2017 yılından beri sürekli bir salgın hastalık görüyordum. Olmamasına da şaşırıyordum. Yani acaba o nasıl oluyor? Yani 2017 yılından beri ben bunu çok net hissediyorum ve yazmaya da devam ediyordum. Çünkü bunun geleceğini biliyordum.
Hatta bunun bir savaş şeklinde, biyolojik savaş olduğunu da düşünüyordum. Bunu da sizinle konuşmuştuk daha önce. Mart ayında öyle bir şey yaşayacağız ki rüya mı, gerçek mi?
Evet.
Keşke uyandığımızda her şey bir rüya olmuş olsa ya da bu bir film senaryosu mu? İnşallah final güzel biter diye. Şu anda bunu düşünmeyenimiz yoktur herhalde diye düşünüyorum. Çünkü herkes keşke bu olay bir rüya olsa bir bitse diye düşünüyor.
Evet.
Öyle uyanıyor her sabah. Ve bu artık bundan sonra Mart ayı bilinçaltımızda bir Mart ayı kalacak.
Aslı'nın çok meşhur kalacak.
Evet.
Aslı'nın çok meşhur bir de ben demiştim sözcüğü var. En çok kavga ettiğimiz. Gerçekten sen demiştin. Mehmet Güler de onu söylüyor. Hatta maskeler düşecek diye bir sözüm var.
Evet. Evet.
Şimdi maskeler var. İnşallah o maskeler düşer.
Maskeli adamlar.
Sonra bir öngörün daha var.
Hı hı.
Maskeli adamları sokaklarda görüyorum diye.
Evet, bunu konuşurken de yazarken de şey demiştim. Allah Allah, bu sokaklar niye boş gözüküyor? Maskeli adamların işi ne acaba diye. Şu anda görüyorum ki işte bu maskeli adamlar kendi sağlıklarını korumak için bizleriz.
Evet, doğru söylüyorsun. Peki ben demiştim ki demeden önce WhatsApp gruplarında çok videolar dönüyor.
Evet.
Komplo teorileri ortalarda, YouTube'larda neredeyse bir Netflix dizisi haline geldi. Senin bu olayla ilgili biyolojik bir silah mı yoksa gerçekten bir virüs mü diye sorduğumda vereceğin cevap ne olur?
Ne yazık ki gerçekten bir biyolojik savaş. Yani bu birkaç gücün hazırladığı bir biyolojik savaş ama düşünülenin aksine daha yumuşak geçiyor, onu da söyleyeyim.
Ne demek o?
Yani ben daha fazla kota tutturmak için, daha fazla nüfusu azaltmak için, daha fazla ölüm gerçekleştirmek için daha ciddi bir silah olacağını düşünüyordum. Onlar da böyle planlıyordu bence. Ama sızmış olabilir virüs. Ya da bir başka ülke bir başka ülkeyi tehdit etmek için bunu öncesinden çıkartmış olabilir. O yüzden bu bir biyolojik savaş ama daha önce ve daha hafif geldi. Bunu söyleyebilirim.
Evet, ne zaman biteceğini soracağız ama biraz ne olursunuz tabii ki Aslı'yı yakalamışken bu soruları soracağız ama biraz işin bu tarafına gidelim.
Ve bu arada çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Kim Jong'u bu dönemde asla unutmayın. Bu ismi daha çok duyacağız. Özellikle bu konuda bayağı ismi geçecek diye düşünüyorum.
Evet. Sen ondan mı şüpheleniyorsun?
Ya onun da etkisi var.
Var, var.
Evet.
İşbirliği yaptığı ülke var mı sence?
Ay, var, kesinlikle var. Güçler var.
Güçler var.
Evet.
Yani dünyayı Aslı'ya bu konuda katılıyorum demişler. Gerçekten ben de katılmaya başladım. Ben komplo teorilerine inanmam ama yaşadıklarımız da kurgu bilim tadında Stephen King'in romanlarına benziyor. Hatta Instagram'da dolaşan Tarantino çekti bu filme gibi espriler gerçekten sana çok görev düşüyor. Gerçekten çok doğru. Görev de ne? 1500'le katılımcının sayısıyla bir rekor kırdık şu anda. 1500 kişi olduk.
Hı hı.
Dolayısıyla çok hedefe yönelecek şeyler söylemen lazım ben az konuşursam. Peki bir bedel ödeyecek mi bu virüsü yayanlar?
Kesinlikle. Biliyorsunuz kötülerin bedel ödemek gibi güzel bir tarafı var. Yani bedel ödeyecekler ve bu çok da uzun sürmeyecek. Hepimiz de buna şahit olacağız inşallah. Bence %100 bedel ödeyecekler.
Peki sen kesinlikle biyolojik bir silah olduğuna inanıyorsun.
İnanıyorum, evet. Hissediyorum. Hissediyorum diyeyim. Evet, evet.
Hissediyorsun. Aslı en çok gelen soru şu anda önümüze. Bu ne zaman bitecek? Biz ne zaman evlerimizden çıkacağız?
Ben bu virüsün bir anda zaten tedavisinin de olduğuna inanıyorum. Tedavisi de bir şekilde çok kısa sürede çıkacak. Nisan'ın 17'sine kadar çok dikkat etmemiz gereken bir süre, kırmızı ışık veriyorum. Çok dikkat edip evlerden dışarı asla çıkmayalım. Bunu daha önce de yazmıştım zaten. Mayıs sonu Haziran'da bu virüs bir anda tedavinin de olmasıyla geçecek. O yüzden Haziran'a kadar çok dikkat etmek gerekir.
Yani Haziran'a kadar evlerde miyiz senin öngörün?
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle. Aşı bulunacak mı diye soruyorlar.
Hı hı. Aşı bulunur. Evet, aşı bulunur ama aşının çok etkili olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ben daha çok ilaç tedavisinin olacağına inanıyorum.
Evet.
İki ilacı kullanacaklar. İki ilaç çıkacak. İkisi de faydalı olacak.
Peki bizi bekleyen bir sıkıntı var mı? Ne bileyim, kaynaklarımız yeterli değil aslında.
Evet.
Böyle bir öngörüm var.
Ben bunu daha önce de söylemiştim. Karanlıkta kalacağız diye. Ben elektrik ve su konusunda sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. Bu da çok önemli. Bir 10-15 günlük bir karanlığa itilebiliriz. Çünkü bu gördüğümüz virüs madalyonun ön yüzü. Bir de madalyonun arka yüzü var. Hiçbirimizin bilmediği, görmediği. İşte onun için de karanlığa ihtiyaç var.
Peki karanlığa ihtiyaç var.
Evet.
O zaman internette de problem yaşayacağız.
Muhtemelen evet, tabii elektrik olmadığı zaman internette, iletişimde sorunlar yaşayabiliriz. Buradan en faydalı çıkacak olan Çin. Çin kendi internet ağını kuracak. Kendi gücünü yaratacak ve sonra herkes de buna mecbur edecek bir şekliyle.
Bu arada ilaç adı soramıyorum. Çünkü biz haddimizi aşmış oluruz. Soruyorlar.
Kesinlikle tabii değiliz.
Böyle bir şeye ne Aslı cevap verir ne de ben böyle bir vebalin altına girmek isterim.
Ama size herkese şunu söyleyebilirim. Bu ara kök çakrayı çok güçlendirmek gerekiyor. Kırmızı giymek çok iyi. Siz doğru bir harekette bulunmuşsunuz.
<laughs>
Kırmızı ve sarı giysinler. Kök çakrayı ve taç çakrayı güçlendirsinler. Bunun için de immün sistemi, bağışıklık sistemi güçlendirmeleri için önce huzurlu olup mutlu olmaları gerekiyor. En önemlisi bu. Beslenmek de bunun yanı sıra önemli tabii. Bağışıklık sistemini güçlendirmeleri gerekiyor ama ilaç adı veremem.
Evet, taç
Tıpçı değilim. Bitki çayları içilebilir.
çakrayı güçlendirmek gerekiyor dedin. Yani kafa çakramızı değil mi?
Evet, kafa çakramızı ve kök çakramızı güçlendirmemiz gerekiyor. Çünkü kök çakra için biz nereden geldiğimizi, kim olduğumuzu unuttuk. Bize bunu hatırlatacak bu olay. O yüzden kök çakramızı güçlendireceğiz. Taç çakrası da kendimizi taçlandırmamız gerekiyor artık. Sevdiklerimizi taçlandırmamız gerekiyor. Kardeş kardeşi, anne evladı, baba evladı unuttu. Evlat anayı babayı unuttu. Bunları hatırlatıyor bize aslında virüs. Birliktelik, beraberlik sağlamayı hatırlatıyor. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz için mutlaka mutlu olmamız, kendimizi iyi hissetmemiz gerekiyor psikolojik olarak da.
Peki taç çakra dediğinde mikrobun çekilen mikroskopik incelemelerine bakınca taç şeklinde. Bu bize bir mesaj veriyor mu?
Evet, doğru. Kesinlikle, yani bu virüs zengin, fakir, şöhret, kral, kraliçe dinlemeyecek. Herkes yaşayacak. Bence bu virüsü hepimiz alacağız aslında. Sadece hepimizin psikolojik durumuna, içindeki enerjisine, öfkesine, nefretine ve sevgisine bağlı olarak mutasyona uğrayacak. Hepimizin mutasyonu kendi içinde.
Çok ilginç oldu. Peki en çok sorulanlardan bir tanesi aşağıdan geçiyor. Burç yorumu yapmayacağız. Genel olarak koronayı kullanacağız. Korona üstüne konuşacağız efendim. Yaz sezonunda mikrobun bittiğini öngörüyorsun. Haziran başı itibariyle azaldığını öngörüyorsun.
Hı.
Ne olacak sahil beldeleri? Evinde psikolojisi bozulanlar ama pansiyonlara ama otellere tatile gidebilecekler mi?
Yani insanlar tabii bir korku olacak, bir tedirginlik olacak haliyle. Kolay kolay atlatılmayacak. Ben 1,5-2 yıl arasında dünyada psikolojik ve ekonomik düzenin epeyce sarsılacağını hissediyorum. Bunu toparlamak tabii ki kolay olmayacak. Ama Türkler için, Türk milleti için şunu söyleyebilirim. Biz yoktan var etmeyi biliriz, paylaşmayı biliriz. Kültürel olarak bunlara çok uygunuz. Çok çabuk toparlanırız diye düşünüyorum ama ekonomik olarak tabii zorlu bir süreç bizi bekliyor.
Ne gibi zorlu bir süreç Aslı?
Yani.
Herkes ekonomi ekonomi diyor.
Ben büyük şirketler bitecek, büyük şirketler kapanacak, çok önemli isimler, çok önemli kurumlar iflas edecek demiştim hatırlarsanız.
Çok iyi hatırlıyorum.
Ulaşım şirketleri çok büyük zarar görecek bu konuda demiştim. Ki öyle oldu. Bunun devamı gelecek. Para birimi değişecek. Artık paraya dokunmaya bile korkacağız.
Paraya gelmeden önce fakirleşeceğiz mi?
Fakirleşeceğiz. Evet, aslında açıkçası fakirleşeceğiz.
Fakirleşeceğiz. Para birimleri. Sorular o kadar çok akıyor ki hislerinizle mi konuşuyorsunuz diye sormuşlar.
Evet, tabii hislerimle konuşuyorum sadece.
Evet. Peki para birimleri nasıl değişecek? Ne olacak?
Ben dijital paraların geleceğini görüyorum. Dijital cüzdanlar, dijital paralar. Ama bu insanların sandığı gibi bana sürekli bu soru geliyor. Bitcoin güçlenecek mi? İşte Facebook yeni bir para birimi yaptı, olacak mı? Ben bunlara inanmıyorum. Bence gerçek devletlerin güvencesinde para birimleri gelecek.
Öyle mi?
Hı hı.
Yani
Yani dijital dolar, dijital TL gibi.
çok ilginç bir soru var. Bu soruyu sorayım. Yazın evlenmeyi düşünüyoruz Haziran'da. Düğün günü alalım mı?
Bu da Bence almasınlar. Şu nedenle almasınlar. Ben olsam almazdım. Ben her şeyde bir hayır var derim her zaman. Belki olmaması olmasından çok daha hayırlıdır.
Söylemesi kolay. Evlenecek olanlara o kadar kolay değil. Bekara koca boşamak kolay Aslı'cığım.
<laughs> Doğru.
İçimizi şişirmeyelim, güzel şeyler konuşalım diyeceğim ama 17 Nisan dedi. Nedir 17 Nisan'ın önemi?
En pik yapacağı dönem 17 Nisan. Yani ondan sonra bir çok enteresan bir rahatlama görüyorum. Bunun da sebebini ben bu ilacın tedavisinin olmasını düşünüyorum. Yani o dönemden sonra, o pikten sonra yavaş yavaş bir inişe geçeceğiz.
İkinci dalga var mı Aslı? En çok gelen sorulardan biri.
Evet, ikinci dalgada var.
Ne zaman?
Ama çok hazırlıklıyız. Eylül-Ekim'den sonra çok dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çok hazırlıklı ve tedavisi çıkacağı için de daha umutluyum açıkçası. Ama biz artık virüslerle yaşamaya alışmalıyız.
Mutlusun.
Yani bugün korona olmaz, yarın başka bir virüsle karşımıza başka bir hastalık çıkabilir.
Okullar açılacak mı?
Çünkü
Onu soruyorlar.
bunu yapanlar da şunu gördü, güçlerini gördüler, neyi ne kadar yapabileceklerini biliyorlar artık.
Biliyorlar.
Okullar açılacak, okullar açılacak Eylül ayında.
Yani bu online eğitim bitecek mi?
Bu sezon değil. Evet. Online eğitim Eylül ayında evet tekrardan bir şey yapacak ama yavaş yavaş yeni düzen de bunun üzerine kurulu aslında. Bunu devam ettirmeye ara ara çalışacaklar.
Çalışacaklar.
Test ediliyoruz.
Peki bir daha toparlarsak ikinci dalga geldiğinde bu kadar zorlu geçmeyecek diyorsun. Ama gene bizi zorlayacak mı?
Bu kadar zorlu olması.
Evet, tabii zorlayacak, zorlamaz mı? Zaten en azından tedirgin olacağız ve sonuçta grip, önceden söylermiş insanlar, kanser grip gibi, grip kanser gibi olacak diye. Aynen şu anda o dönemi yaşıyoruz. Yani bu hastalık geldiğinde gitse bile ciğerlerimiz kemoterapi görmüş bir insan ciğerine dönüyor. Yani bağışıklığımızı düşürüyor, bizi bir şekilde zedeliyor.
Doğru söylüyorsun. Peki beklediğin dünya liderleri arasında bu hastalığı kapacak, başına bir şey gelecek kimse var mı?
Evet, ben bunu daha önce de söylemiştim. Vatikan'da, kraliyette kayıplar, hastalar olacak diye. Ki şu anda öyle haberler geliyor ama bunun doğruluğunu tam emin değilim. Bu dönem, yaz döneminde bir dünya liderine suikast ya da bir hastalık olabilir. Ciddi anlamda dünya bunu konuşabilir.
Ne zaman, hangi aylarda bekliyorsun?
Temmuz, Ağustos olabilir. Yaz dönemi gibi görüyorum.
Evet, depremle ilgili sorular geliyor. Programın başında bunun cevabını verdi Aslı. İstanbul'da büyük bir deprem beklemediğini söyledi.
Dünyada çok fazla deprem olacak. Çok sallantılar bu ülkemizde de olacak. Ama ben İstanbul'da o yıkıcı bekledikleri Allah korusun depremi hissetmiyorum. Zaten dünya da şu an kabuğuna oturuyor. Her şeyin değiştiği gibi, bütün evrenin, bütün düzenin değiştiği gibi dünyanın da kabuğu değişiyor ve o yüzden bu depremleri yaşıyoruz.
Gene hala bizi seyretmeyenler için bir daha toparlayabilir misin yeni gelenler için? Ekonomide neler bekliyor dünyayı ve Türkiye'yi?
Dünyada ben global kriz olacak dediğimde herkes bana dünyada bir anda global kriz nasıl olsun demişti. Gene aynı şeyi söylüyorum. Dünya tamamıyla 1-1,5 yıl sürecek bir global krizin içinde. Yani sizin de dediğiniz gibi fakirleşeceğiz.
Fakirleşeceğiz.
Evet, yani küçükle azla mutlu olmayı öğrenmemiz gerekiyor çünkü. Ben bu senede yaptığımız röportajın başında ne kadar küçülürsek o kadar mutlu oluruz demiştim. Kastettiğim tam anlamıyla buydu. Küçülürsek, özümüze dönersek, azla yetinmeyi bilirsek mutlu oluruz. Bugünleri öyle atlatmamız gerekiyor. Hırslarımıza yenik düşmememiz gerekiyor. Çünkü şunu gördük, paranın, şöhretin, ismin hiçbir önemi yok. Bu görmediğimiz, gözümüzde göremediğimiz virüs bunların hiçbirini dinlemedi.
Dinlemedi. Gerçekten ufacık bir virüs hayatımızı çok fazla değiştirdi.
Evet.
Ekonomideki değişiklikleri konuştuk. Soruyorlar altın, dolar, euro hangisine?
Ben 5 yıldır, son 5 yıldır ısrarla altın diyorum. Altın ve gümüş bu konudaki en iyi yatırım aracı şu anda bence. Benzin değer kaybedip, petrol değer kaybedip onun yerine teknolojiyi vermek isteyecekler. İşte zaten görüyoruz elektrikli araçlar vesaire. Bu daha da önümüzdeki günlerde daha da artacak. Zaten amaç da bu.
Avrupa Birliği ile ilgili isterseniz biraz konuşayım. Bunu da söylemiştim. Avrupa Birliği kan kaybedecek, küçülecek. Euro çok bu yüzden değer kaybedecek demiştim. Hala da bu iddiamı sürdürüyorum. Bunun dışında ya Avrupa nüfusu azalacak demiştim. O da görüldüğü gibi.
Ve İtalya'yı üstünü çizerek, evet İtalya demiştim, bankacılık sistemi çökecek, nüfus azalacak, İtalya'da başlayacak demiştim.
Özellikle İtalya demiştim. Evet. Çökecek. Evet.
Çipler gerçek mi diye sormuşlar.
Kesinlikle doğru. Bunu da geçen sene ve bu seneki röportajımda söylemiştim. İnsanlara çip takılacak. Her şey onların kontrolü altında olacak. Aslında biz bir robotlaşacağız. Sağlığımızı bile oradan kontrol edecekler. Data çok önemli. Çipler takıldığı zaman da tamamıyla insanları şah damarlarından daha yakın olacaklar. Öyle söyleyeyim size.
Evet. Peki gurbetçi dostlarımız var. Belçika'dan, Almanya'dan soruyorlar, Türkiye'ye gelebileceğiz mi? Sınırlardaki yasaklamalar kalkacak mı diye.
Kesinlikle kalkacak. Her gecenin bir aydınlığı var. Mutlaka düzelecek. Ben olsam bu sene kıpırdamam.
Sen olsan kıpırdamazsın.
Evet.
Yani yazın da birdenbire bütün bu olaylardan kurtulamayacağız anladığım kadarıyla.
Yani daha sakin, daha yavaş, daha dediğim gibi küçük, daha mutlu olmayı bilen bir hayat yaşamamız lazım. Yani hırslarımız bu sene ayrı kalsak herhalde dünyanın sonu gelmez. O yüzden biraz daha dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok güzel bir soru. Bana da gelmişti. Geleceğin meslekleri ne olacaktı? Yani gençler bunu merak ediyorlar. Nereye yönelmeli?
Data çok önemli. Data çok önemli. Teknolojik işler, robot bilimi, uzay bilimi, data, bilgisayar mühendisliği, data mühendisliği, teknolojik alandaki işlere kesinlikle çok iyi meslekler olacağını görüyorum teknolojik alanda.
Avrupa Birliği dağılacak mı? Soruları okuyorum.
Evet, Avrupa Birliği ne yazık ki. Çünkü şu anda öyle bir şey oldu ki dost düşman oldu, düşman dost oldu. Böyle bir dönem geçireceğiz. Onlar dostu, Avrupa Birliği'nin önemini olmadığını anladılar. Kimse birbirine destek veremedi bu dönemde. Özellikle İtalya'yı görüyorsunuz. Bence zaten bunun pimini de İtalya çeker. Avrupa Birliği küçülür.
Demin bir söz söyledin, ona takılmışlar. Bu virüsü planlayanlar bir sayı belirlediler.
Evet, bir kota. Kota belirlediler, doğru.
Evet.
Ama o kotayı tutturamadılar. Yani düşündükleri bu değildi. Yaşlı nüfusu azaltmaktı. Ne yapabileceklerini gördüler, şu an test ettiler. Ama düşündükleri kota ya da düşündükleri sayı bu değildi, çok daha fazlaydı.
Çok daha fazlaydı. Yani dünya nüfusunu yok etmeye yönelik bayağı James Bond filmlerinde ya da Da Vinci'nin şifresinde izlediğimiz actionlar gibi.
Herkesin ailesinde neredeyse bir bölüm olacaktı, öyle söyleyeyim.
Peki çok ilginç. Bu benim yorumum. Senden yorum gelirse dinlerim. İngiltere Avrupa Birliği'nden çıktı.
Avrupa Birliği Brexit'ten sonra oh demeye kalktı, rahatladık demeye kalktı. Fakat başına bu olaylar geldi. İngiltere'nin de parmağı olabilir mi bu işin içinde?
Olabilir. O da güçlerden biri olabilir. Çünkü birkaç güç.
Herkes soruyor kim bu güçler diye.
Yani ben Kim Jong diyorum. Mutlaka bunu unutmayalım bu ismi. Zaten göreceğiz hep birlikte inşallah.
Evet.
Birkaç güç var. Derin devletlerin yönettiği ülkelerde. Çok fazla da konuşmak istemiyorum bu konuyla hakkında ama birkaç güç var.
Korkuyor musun? Seni de kaçırabilirler mi?
Yani bilmem. <laughs>
Yani 2 yıl önce bu hastalığı söylemişti diye buradan duyuyoruz.
Ben sadece ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben sadece inanın medyayı bile çok fazla takip etmiyorum. Ben sadece hissettiğimi paylaşıyorum insanlarla. Vazifemi yapmaya çalışıyorum. Onun dışında başka bir şey bilmiyorum yani.
Türkiye'nin 5 yılı ne olacak demişler. Yani atlatacağız mı bu ekonomik sıkıntıyı?
Evet, 1,5-2 yıl içinde biraz daha ferahlamaya başlayacağız.
Atlatabileceğiz mi? Evet.
Toparlayacağız.
Çin atlattı mı?
2023'ten sonra Türkiye'nin durumu gayet iyi mesela.
Evet. Düğün tarihi, düğünümü iptal ettim. Düğün tarihimizi ne zaman alalım demişler.
Bu sene değil en azından yani. Bu sene olmaması iyi oldu.
Kızlar yandınız. Yani adamları
Zaten ben düşünsenize 2020 öyle bir yıl ki her şeyi ters düz etti. Bu yılda evlenmek, hani bu tarih evlilik tarihi olarak bence olmamalı.
olmamalı değil mi?
Ben herkese diyorum ki aman hamile kalmayın, çocuk doğurmayın bu yıl. Çünkü zor bir yıl yani enerji olarak.
Kızlar artık gençlere şey yapamayacaklar. Nedir adı? Düğün olmazsa seni bırakıyorum, terk ediyorum, nikah kıy, oturayım tehdidinde bulunamayacaklar.
Diyemeyecekler. Evet. Benim danışanlarımdan da bazen geliyor, düğün yapamayacağız ama en azından nikah yapalım mı diye.
Peki işler nasıl etkilendi Aslı Amerika'da? Bunu
Burada işsizlik sorunu çok yüksek. Özellikle New York'ta insanlar işsizlik parası için müracaat ediyor ve bu oran %30 gibi artmış.
artmış.
Evet.
Yani 47 milyon kişinin işsiz kalacağı söyleniyor. İnşallah öyle bir şey olmaz. Dünyanın neresinde bir felaket olsa bir şekilde rüzgar bize doğru da eser. Öyle değil mi?
Evet, doğru doğru tabii. Psikolojik sonuçları kötü, yani ağır olur. Çok kolay bir şey değil yaşadığımız.
Sokağa çıkma yasağını soruyorlar ama Aslı'nın bu konuda söyleyeceği bir şey var mı bilmiyorum.
Yani sokağa çıkma yasağı olmalı diye düşünüyorum ama zaten hepimiz burada da öyle bir sokağa çıkma yasağı yok kanun olarak ama herkes kurala uyuyor. Bence herkes kendi kuralını kendisi yapsın. Çünkü Türkiye'deki sağlık sektörüne ben çok güveniyorum gerçekten. Bizim insanlarımız fedakardır, özverili çalışırlar. Ama biraz daha hassasiyet bu sokağa çıkmakla ilgili. Bu çok önemli.
Peki o zaman şöyle diyelim. Annemin bir lafı vardır. Daha doğrusu babaannemin bir lafı vardır. Özür dilerim. Çok muhabbet tez ayrılık getirir. Tadını damağında bırakalım. Haftaya bir daha buluşalım.
İnşallah.
Buluştuğumuzda yeni öngörüleri alalım. Devalüasyon görünüyor mu demiş son bir soru. Yani dövizde bir artış bekliyor musun?
Öyle bir şey hissetmiyorum. Yani dolarda biraz artışlar olur ama gene de ben altına yatırım yapın derim.
Yatırım yapacak parası olanlar için söylüyorsun bunu, değil mi?
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Yani para bulup da evine ekmek götürenler için değil.
Değil, doğru.
Götüremeyenler için değil. Peki Trump seçilecek mi diye sormuşlar bütün bunlara rağmen.
Evet, evet. Yeni düzende ben Trump'ı gene tekrar görüyorum.
Bazı medyumlar, psychicler ya da üçüncü gözü olanlar Trump'ın ölebileceğini söylüyorlar. Sende var mı böyle?
Sağlık sorunu, evet, çok ciddi bir sağlık sorunu. Bunu daha önce yazmıştım zaten. Çok ciddi bir sağlık sorunu yaşayacak diye.
Evet.
Allah şifa versin. Yani böyle bir şey görüyorum.
Aslı'ya çok teşekkür ediyoruz. Sabahın köründe kalktı oradan bize bilgiler vermek için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Seni kocaman öpüyorum. Sevgiyle kal.
İnşallah sağlıklı günlerde tekrar görüşürüz. Sağ olun.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.